Gülümse Miraç Asaf. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Ev yapıyoruz.
Aa, bunlar ne?
Tavuklar, bu da horoz.
Horoz mu? Hı. Horozlar. Yap bakalım. Başka ne yapacağız?
Buna yap buna. Kareye.
Olacak mı ona?
Evet olur. Durdu üstünde. Hayır ama takılmıyor. Düz oluyor ayakları. Düz.
Düz mü?
Evet, düz yap.
Aa, evet, bu buraya oldu. Böyle olsun. Onu da yanına oturttur.
Ha, tamam. Bu Minecraft karakteri.
Bunlar oluyor mu?
Hayır. Hiç olmuyor. Oturabiliyorlar.
Bunun adı ne?
Palyaço. Bu ne de palyaço arkadaşlar. Değil mi?
Tamam.
Videomuza like ve abone atın.
Like atın.
Abone atın bir de.
Tamam. Evet.
Bakın elimize.
Bakın.
Arkadaşlar.
Evimizi yapmaya başladık.
Bakın ayağıma.
Bu at dinozor da koyalım.
Genç. Cu.
Hı.
Arkadaşlar dinozor da koyduk mu? Arkadaşlar da bariyerleri. Baba ben bariyer koyuyorum. Bariyer.
Bariyer mi?
Evet bariyer.
Bariyerleri yapalım. Arabada koyalım.
Baba.
Hı.
Aa, hayır benim arabam var.
Oo. Aa evet.
Bak bol uslu var.
Koy arabalarını.
Baba bu araba birazcık yamuk olmuş. Onu düzelteyim.
Düzelt bakayım.
Finish araba.
Ne arabası şimdi o?
Finish. Bak.
Ne arabası?
Bekle olmadı ya. Araba kırıldı. Olmadı bir de.
Miraç Asaf ne arabası o?
Bekle. Arabamı yapıyorum baba şimdilik.
Çiftliğimiz tamamlanıyor. Tavuklarımız burada.
Ne eksik?
O traktör mü? Cyberpunk.
Dur traktörümüzü yapacağım.
Traktör, çiftçi, çiftçi lazım bir tane de.
Çiftçi.
Aa, bir tane çiftçi buldum.
Çiftçimiz. <laughs> Hadi devam. Çiftçiyi şuraya koyalım.
Evet. Abi. Baba orada araba olacak.
Araba mı olacak?
Çiftliği şuraya koyalım. Baba önce çiftliği şuraya koyalım.
Bu adamın adı neydi?
Müzikçi.
Müzikçi mi?
Evet.
Müzik öğretmeni mi bu?
Hayır, onu müzikçiye götür.
Müzik öğretmeni mi bu?
Hı hı. Müzik öğretmeni. Ama şapkası böyle değildi. Babamın yüzü böyle değildi, şapkası da değildi.
Aa.
Onun yüzü bu.
Bu kim?
Motorcu.
Nasıl motorcu?
Aa, kırık almış bunun, kırık da he. Ayağı kırıktı.
Ayağı mı kırıktı?
Evet. Ama aklımda çok iyi bir tane fikir var.
Nasıl bir fikir?
Bunları takabiliriz. Ama çıkmıyor ki. Ama çıkmıyor. Babam çıkmıyor. Hayır. Baba buna böyle çıkıyor mu?
Çıkmıyor mu onlar?
Hı. Hayır.
Aa.
Maalesef takamayız.
Bu kimdi?
Öğretmen. Doktor.
Doktor mu?
Hı hı.
Doktor şarkısını biliyor musun?
Palyaço doktoru. Doktor, doktor. Neredesin? Koluma iğne yapacaktın. Niye yapmıyorsun?
Bu kimdi?
Uzaylı.
Uzaylıyı da şuraya oturtturalım.
Arabamız nerede? Hayır, hayır, oraya araba gelecek.
Araba mı gelecek?
Evet.
Bu kimdi Miraç? Bu yüzsüz bu.
Mafya.
Mafya mı?
Evet, mafya böyle. Sırada var ya, adamları tutukluyor.
Aa, onlar polis.
Polis. Hayır. Hayır, yani tutuklamıyor da.
Hmm.
Böyle kameraların hapse oluyor ya.
Evet.
Onların gibi.
Tamam. Şimdi videoya el salla. Kanalımıza abone olun de.
Arka kanalımıza abone olun. Görüşürüz.
Beğenin de.
Ve beğenin ve like atın.
Evet.